İzmir, Brezilya donanmasına ait asbestli gemiyi istemiyor. Aliağa'da sökümü planlanan geminin şehre gelmemesi için düzenlenen konsere binlerce kişi katıldı. Etkinlikte konuşan Belediye Başkanı Tunç Soyer, gemiyi İzmir'e sokmayacağız dedi.
Ölümler, yıkımlar.
İzmir sesini konserle duyurdu. Binlerce kişi asbestli gemi istemiyoruz dedi. Brezilya donanmasına ait Sao Paulo isimli uçak gemisinin Aliağa'da sökümü gündemde. İnsan sağlığını tehdit eden kanserojen asbest maddesini içeren geminin şehre gelmemesi için Gündoğdu Meydanı'nda konser düzenlendi. Miting havasında geçen konserde Moğollar grubu sahne aldı. Etkinliğe katılan binlerce İzmirli gemiyi istemediklerini dile getirdi. İzmir dünyanın çöplüğü değildir pankartları açılan konserde Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer konuşma yaptı. Soyer geminin Brezilya'dan yola çıktığını hatırlattı, eylemleri süreceğini söyledi.
Gemi yolda. Muhtemelen 30-40 gün içinde İzmir'e varması bekleniyor. Ama bu gemiyi İzmir'e sokmamak için elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz. İzmir dünyanın çöplüğü değildir.
TV100'ün başarılarıyla adından söz ettiren magazin müdürü Birsen Altuntaş, sevilen bir yaz dizisinde replik konusu oldu. İzleyelim.
Ay ama bu haber hemen yayılır. Ay Birsen Hanım kesin duymuştur bile. Ay neyse ki bir şey paylaşmamış.
Bir dizi haberi gündeme geliyor ve benim o haberi erkenden duyacağımı tahmin edip onun üzerinden böyle tatlı bir replik yaptıklarını söylediler.
TV100'ün yaptığı sayısız başarılı haberleriyle tanınan magazin müdürü Birsen Altuntaş bir diziye konu oldu.
O kadar çok telefon geldi ki arkadaşlarımdan ve çevremden. Çok sevimli bir şekilde kullanmışlar. Kendilerine çok teşekkür ederim.
Altuntaş, hafta sonu sabah saat 9 ila 10 arasında tv100 ekranlarında yayınlanan Magazin Hattı programının yapımcısı.
Magazinde yıllardır hep beklenen, özlenen kalite ve aynı zamanda da doğru haber verme isteği ve açlığı çok yaygındı ve bizim aslında yaptığımız habercilik de buna tam anlamıyla hitap ediyor.
Geri dönüşlerin pozitif olduğunu vurgulayan başarılı gazeteci, yoğun ilgiden dolayı izleyenlere teşekkür etti.
tv100 magazininin görüntüleri her yerde yayılıyor ve çok güzel yorumlar alıyoruz. Cumartesi pazar saat 9'da magazin programımızı takip etsinler.
Ay ama bu haber hemen yayılır. Ay Birsen Hanım kesin duymuştur bile.
Soçi'de iki lider bugün bir araya gelecek. Peki sık sık kritik görüşmelere ev sahipliği yapan Soçi neresi ve nasıl bir kent? İşte ünlü bir tatil kenti olarak bilinen Soçi'nin nüfusu, konumu ve tarihteki yerine bakalım.
Rusya'nın en ünlü tatil kenti. Dünyanın birçok ülkesinden turistler kente akın ediyor. Nüfus katlanıyor. Burası Soçi. Son günlerde en çok merak edilen yerlerden biri. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Soçi'de bir araya gelecek. Kritik görüşmedeki öncelikli gündemin Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine düzenlemeyi planladığı askeri harekat olması bekleniyor. Ayrıca Rusya-Ukrayna Savaşı ve Tahıl Koridoru Anlaşması da görüşmede ele alınacak.
Soçi son günlerde siyasi zirvelerin yaşandığı konum olması nedeniyle merak konusu oldu. Peki tarihi anlamda önemli bir yere sahip olan Soçi nerede ve harita üzerinde hangi konumda yer alıyor? Rusya'nın en büyük ve en ünlü tatil kentlerinden biri olan Soçi, Karadeniz kıyısında bulunuyor. Kafkasya'nın batı eteklerinde yer alan Soçi'nin yerel nüfusuysa 390 bin civarında. Ancak kente her yıl gelen turistlerle birlikte bu sayı milyonları buluyor. Soçi kenti Büyük Soçi bölgesi olarak adlandırılan Kafkas Dağları'yla Karadeniz arasındaki 145 kilometre uzunluğundaki hatta yer alıyor.
Soçi, tarihi anlamda Kimmerler, İskitler ve Sarmatlar tarafından ele geçirilmeden önce Zıyge halkı Aşağı Abhazya bölgesinde Pontus Krallığı tarafından yönetilmekteydi. Bu tarihten sonra birçok kez el değiştirdi. Kent son olarak Rusya toprakları içerisine katıldı.